Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere PES 17 2017-2018 yaz transfer yaması ve kurulumunu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci olarak söylemek istediğim bir şey var. Bu yama tamamen bana ait. Hiç yani yemin ederim bak sabahtan beri uğraşıyorum bu yama için. Hiç çalıntı değil, kesinlikle bana ait. Bakın. Şimdi arkadaşlar vereceğim link aşağıda açıklama kısmında Mediafire'dan indirebilirsiniz. Zaten yama böyle, bakın beni oku da yazıyor. Save klasörü, belgelerim Konami klasörünü at, taşı ve değiştir de iyi oyunlar. Yapımcı benim dediğim gibi. Kesinlikle ve kesinlikle alıntı değil. 100. defa söylüyorum. Kurulum, yapım, kurulum böyle dediğim gibi yaparsınız, kurarsınız linkten indirip. Tabi link burada. Dediğim gibi kesinlikle koyacağım. Şimdi bakalım oyunda hangi transferler yapılmış, hangileri yapılmamış onları söyleyeceğim. Kardeşlerim ve şimdiki yamamıza bakalım. Arkadaşlar şu an elimdeki bu oyundaki yama, yaptığım yamanın ikinci versiyonu. Onu da yarın değil de ertesi gün salacağım sizlere. İkinci versiyonda ne yaptım? Böyle ikinci versiyonda genellikle overall'ları güncelledim. Yani oyuncuların toplam oynama puanlarını güncelledim. Birkaç oyunla ilgili benim hatalarım vardı. Onları değiştirdim, düzelttim, sildim. Takımları güncelledim. Logoları güncelleyeceğim daha. Onları da hallettikten sonra ikinci versiyon hazır olacak. Şimdi birinci versiyon zaten biraz daha hani şuradan gösteri maçına girecektim de. Ya. Şimdi gösteri maçına girelim. Hemen 2 dakika göstereceğim sizlere. Şuradan bakın. Mesela Chelsea ya da dur. Sport Süper Lig'den Beşiktaş olalım biliyorsunuz. Flash transferleriyle rakip de Fenerbahçe Spor Kulübü olsun. Logoyu falan da değiştireceğim. HD logolar yapmayı düşünüyorum. Bakın işte Beşiktaş'ın kadro Alvaro Negredo, Lens, Gary Medel eklendi. Daha Pepe var. Fabri'yi güncelledim biraz ikinci versiyonda. Birinci versiyonda bu yok. İşte Fenerbahçe'ye de bakın Dirar'ı tabi yanlış koymuşlar ama Dirar var, Valbuena var, Mehmet İkinci'yi güncelledim ikinci versiyonda. Mehmet Topal'ı da güncellemeyi düşünüyorum. Keya biliyorsunuz satılık gitti, satıldı. İşte böyle arkadaşlar. Kesinlikle Şunu da söyleyeyim. 5 like istiyorum arkadaşlar sizlerden. Yemin ederim bak sabahtan beri uğraşıyorum, artık parmaklarım yoruldu. 5 like bu yama için sizlerden lütfen istiyorum arkadaşlar. Like'larınızı esirgemeyin. Ben de ikinci versiyona daha güzel çalışayım, daha iyisini yapayım ve sizlere daha çabuk sunayım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.